Bir gün genç bir adam İstanbul'dan memleketine gitmek üzere arabasıyla yola çıkmış. Akşam saatlerinde dinlene dinlene gidiyordur. Saatler ilerledikten sonra bir anda ses duyarak arabasını emniyetli bir yere çekerek kontrol eder. Arabasının arka lastiği patlamış, dağ başında olacak iş mi bu diyerek sitem eder. Velhasıl kelam, lastiği sökmeye çalışır. Tam lastiği sökerken birden bijon anahtarı kırılır, adam iyice küplere biner. Hava iyice kararmış, saat ilerlemiştir. Adam telefona sarılır, yol yardımı falan derken gelen olmaz. İleride tarlanın içinde baraka bir ev, içinde ışık yanıyor, biri vardır bana yardımcı olur umudu ile 500 metre kadar yürür ve barakaya ulaşır. Genç adam kapıyı çalar. Karşısında yaşlı bir çiftçi durumu anlatır. Amca da tamam oğlum gel buyur ben de yemek yapıyorum, kapıma kadar geldim birlikte yiyelim, hallederiz der. Genç adam kabul eder ve baraka eve girer. Adam bir yandan yemek yapıyor, bir yandan genç adam ile sohbet ediyor. Genç adam yemek yapan yaşlı adama yardım edeyim der. Yaşlı adam sen otur ben yaparım oğlum. Genç adam bari tezgahtaki sebze kabuklarını toplayıp atayım. Genç adam torbayı kapının önüne koyar ve içeri girer. Yaşlı adam elinde ufak kirli bir bez, bunu da at oğlum der. Adam kapıyı açar, karşısında siyahlar içinde sırtı dönük, yere çökmüş cin, demin bıraktığı torbayı karıştırıyor. Genç adam hemen içeri koşar, yaşlı adama durumu anlatır. Yaşlı adam ses çıkarmaz, adam tekrar kapıyı açar, bu sefer iki kişi olmuşlar. Genç adam hemen kapıyı kapatır. Telaş içinde, yaşlı adama, amca burada cinler var bunlar acayip sesler çıkarıyor, torbayı karıştırıyorlar, kalk gidelim Allah aşkına der. Yaşlı adam, genç adama sakin ol evladım korkma der. Yaşlı adam anlatır, o cinler bize zarar vermez. Cinler ile senelerdir yaşıyorum. Onlara rızkını veriyorum, onlar da bana zarar vermiyor der. Genç adam, yaşlı adamdan bijon anahtarını alıyor ve hemen oradan uzaklaşıyor. Adam memleketine gidene kadar yaşadığı olay aklına gelince titreye titreye arabayı kullanamaz hale gelir ve zar zor memleketine gider.